What it means to be American, okay? Number one, we are a country of immigrants. So no matter if you're Turkish, Mexican, it doesn't matter.
Bizim o Türk e, çalışkanlığımız diyeyim, hevesimiz, burada kendimizi kanıtlamak istiyoruz tabii ki, daha e, kendi stilimizi oturtmak istiyoruz.
Spor bizim hayatımızda her zaman vardı ama tabii ki başka bir ülkede gidip de bunu öğretmedik.
Evet, Amerika'nın benim için kilit noktasına geldik. Gerçekten geldiğim günden beri Hakan abimin yanına gelmek istiyordum. Hakan Yıldız'la beraberiz. Kendisi Avrupa Dünya Şampiyonu Muay Thai'da. İstersen kendini bir tanıt hocam.
Merhabalar, ben Hakan Yıldız. Uzun yıllar Muay Thai ve boks sporunun içerisinde yer aldım. Uzun dönemde Ankara İl Temsilciliği yaptım ve en son Türkiye Genç Muay Thai Milli Takımı'nın teknik koordinatörüydüm. Uzun bir sporculuk hayatımdan sonra antrenörlük hayatım da Türkiye'de devam etti. Şu anda Amerika'ya geldik.
Son bir yıldır Amerika'da e, sürekli konuşuyorduk. Seni ziyaret edeceğim, geleceğim abi diye. Sonunda yanına gelmek nasip oldu. Gerçekten kendisi çok yoğun. Kendisine ulaşabildim. Gelebildim yanına. Şimdi salona doğru gidiyoruz. Salonda çok güzel videolar çekeceğiz. Bir kendisiyle ufak bir röportaj yapacağız. Amerika'da spor hayatı nasıl, kickbox nasıl, Muay Thai nasıl? Nabızları biraz yoklayacağız. Amerika'nın bana göre en güzel yerindeyiz. Videomun başında da söylemiştim. Belki hatırlarsınız. San Diego benim en sevdiğim şehirdir diye. Gerçekten de öyle. Beni çok derin bir şekilde yine etkiledi. dört gündür buradayım. Hayatı, yolları, yaşam standartları, doğası, hava sıcaklığı. Şu an Kasım'ın on beşi ama hava bugün yirmi yedi yirmi sekiz derece civarında.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sanki bahar yeni gelmiş gibi. Halbuki bizim Colorado'da şu an kar yağıyor. Hava kalitesi çok yüksek. Senin de çok güzel söylediğin bir söz vardı. Burada Amerikalıların bir deyimi varmış. Para...
Ee, havasına vergi ödüyoruz diye bir deyim var Amerikalıların. San Diego'da
Aslında bu San Diego'ya özel sanırım. Çünkü San Diego'nun havasına para ödüyorsunuz.
aynen. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani
Otoparka gidiyorsunuz para, otoparktan çıkıyorsunuz para ama arabanızı nereye park etseniz. Otele giriyorsunuz, otelin otoparkından bile para alıyorlar. Otelin Wi-Fi'sinden para alıyorlar. Burada her şey para diyebilirim. Hakan abim de burada güzel işler yapıyor, güzel başarılı bir şekilde gidiyor. Türkiye'yi en güzel şekilde temsil ediyor.
eyvallah. Eyvallah.
Çok detay vermek istemiyorum şimdi. Salonda tekrar bunların üstünden geçeceğiz. Salonda görüşmek üzere. Soruyorum bak çok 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 nerede?
Ee, normalde ben niye ön- önüne götürmek istiyorum seni? Ee, mağazayı göstermek istiyorum.
Evet, salonumuza geldik. Hakan hocamla. Salonumuz burası. Pet sesleri gelmeye başlıyor. Şu an Muay Thai sınıfı varmış.
He's my friend Burak Nego.
Hi, Burak, nice to meet you.
Conquer San Diego.
Rolando.
Conqueror's number one, I'll tell you. Best gym in all of Turkey, I promise you. Conquer. That's the best gym.
Thank you, Rolando. Rolando ile birlikteyiz. Rolando bize yardımcı olmak istedi. Onunla da bir video çekmek istedik. Başlangıcı onunla yapmak istiyoruz. İlk önce Rolando kimdir? Bu salon nerededir? Ne yapıyor? Ne iş yapıyorlar? Kendisini bir tanıtmak istiyorum size.
This is Rolando. I have a gym here in Carlsbad, Carlsbad, California, northern San Diego. Um, and we're one of the main Muay Thai gyms here in uh, San Diego.
And how is the corona situation in San Diego or U S A? Because you have a good job, you are owner.
Yes, I will tell you guys. So this is how we handled it. At first, when the whole Corona situation started, um, I had no idea what to do. I was hearing so much stuff on the media. I didn't know what to believe. Um, but I'll tell you, um, we were forced to shut down. We were forced to shut down for two months. Through that shutdown, we, you know, we were trying to figure out what to do. We were doing videos on Zoom, workouts all online, and it, it was crazy.
It was crazy, right? <laughs> Yeah.
It, it, it was crazy.
Yeah.
Um, we weren't sure what to do, but we made it happen. We lost a few members, but then we actually decided, and this is our American right, we decided to open up early because the laws that were put on, that were uh, forced upon us, were actually unconstitutional and actually uh, infringing on our American rights. So we opened right up. We opened up before we were technically allowed to open up, and we have experienced zero problems. We have had over ten thousand check-ins in our gym in the past few months. Not one coronavirus positive Thanks.
Right. Actually, if you are training hard and if you are in gym, your immune system is getting better. You should work hard and you should continue to work.
Yep. one hundred percent.
Yeah.
We need, we, we need to keep working out. We gotta be healthy and take care of our bodies.
We need to stay shape. Yeah.
The people that have the most to worry about are the people that, uh, they have, you know, they have, you know, obviously health conditions or they're out of shape. Us people who we train often, we're, I think we're in a good situation. So before Corona, we were in a situation we were, we had under, uh, we had gone to a hundred, we've lost some members, went to two hundred sixty members. We're now, from opening up early, approaching five hundred members.
Almost we are in five hundred members right now.
Yes, yes, yes,
Great job. Great job.
We are doing great job right now.
yeah, yeah.
Yeah. Now we have the gym in Turkey and uh, you know, Corona situation starts and we don't have any problem because if you do sports, uh, you should be healthy.
Yep. Yep, yep,
Right. Yeah. You should stay healthy, right?
yep, yep.
Active and healthy.
The, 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 the more active you are, the healthier you'll be, period.
Correct.
And I have one more question. How, what do you think about for Turkish coach, Turkish trainer? I wanna ask you, how is the work with him?
I love him. It's amazing. I'll tell you, amazing culture, amazing country, Turkey. And, I, and I'll tell you, when I first met Hakan, I met Hakan a few years ago back at uh, the junior, yeah, in Bangkok.
Yeah, we met in Thailand. Bangkok.
You
Yeah.
In Bangkok?
know, yep,
Really?
Yeah.
yep.
Tayland'da iki bin on sekizde Tayland'da tanıştık Dünya Şampiyonası'nda. Muay Thai Federasyonu Başkan Vekili Hasan Yıldız'la beraberdik. Ben de o zaman Gençler Milli Takımı'nın teknik koordinatörüydüm. Rolando da e, Amerikan Genç Milli Takımı'nın e, baş antrenörüydü orada. Dolayısıyla e, eşimle beraber San Diego'ya yerleşmeyi planlıyorduk. Ve orada başkan vekiliyle ilk başta tanıştık. Amerikan Federasyonu Başkan Vekili. E, bizi Rolando'yla tanıştırdı. Rolando'yla tanıştık orada. Bayağı bir, bir sinerji yakaladık. Ondan sonra e, ilerleyen süreçte tatile geldik buraya, onu ziyarete geldik. E, bayağı bir kaynaştık. Ondan sonra buraya gel, e, geçen yerleştiğim zaman direkt gelip burada e, iş hayatımıza başlamış olduk.
How did you meet? We did learn this. <laughs> How did you meet?
What's that?
We did learn this.
Yeah, we, I
Yeah.
Yeah, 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 yeah,
Yeah.
explained everything how we met.
yeah, yeah. Perfect. I actually understand a little bit.
Yeah. Yeah.
I caught a, I caught a little bit of that.
He's learning Turkish now.
A little bit, a little bit.
Yeah. Yeah.
So yeah, very happy to have him here. Very lucky, very fortunate to have somebody.
I'm, I'm so lucky too. I'm so lucky.
Yes, yes, to, to, to have, he's my, my brother, and I'll, I'll tell you, um, to have someone of his uh, skill set, of his caliber, to have he, him here um, at our gym and helping to, to, to help us grow as one team. I'll tell you, it doesn't get much better than Hakan. I'll tell you.
Thank you. Thank you. Biz burada e, yani genelde e, bizim Türklerde bir önyargı vardır. E, hani böyle Amerikalıların bizi böyle dışladığıyla ilgili işte nasıl davranıyorlar size orada falan diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar burada.
Rolando ile az önce tanıştım. İşte kendimden bahsettim. Türkiye'deki spor salonlarımız, işte dünyadaki spor durumlarını konuştuk. Kendisinin gelecekle ilgili planları vardı. Ee, Normalde bir biriyle tanışsanız kesinlikle size soru soracağını düşünmüyorum. Çünkü konumu itibariyle kendisi Amerika Milli Takım antrenörü. Çok iyi yerde salonu var. Yanında Assault'un fabrikası var. Assault bir numaralı sponsoru. Monster buranın sponsoru. Ve bana sorduğu soru şuydu. Senin düşüncen ne bu projelerim hakkında? Bana bir şey katabilir misin? Normalde bizim biraz egomuz vardır sanki. Herkese soru sormayız. Ben kendisine bu yüzden beni daha çok motive etti diyebilirim burada. Çok mutlu oldum. Bana bu tarz sorular sormasından dolayı. Aslında özgüveni düşük birisi değilim ama düşünsenize çok yüksek konumdaki biri sizin fikirlerinize saygı ve değer gösteriyor ve bununla ilgili size sorular soruyor. Beni gerçekten çok mutlu etti. Yani aslında oraya bir parantez açmış oldum hocam.
Süper. Ben Rolando'nun bir özelliğiyle, e, özelliğiyle ilgili bir konudan bahsedeceğim. Ben buraya geldiğim andan itibaren gerçekten kendimi evimde hissettim. Yani o, o, o evin sıcaklığını hissettim. E, çünkü beni burada e, çok iyi karşıladılar. E, bilgime, tecrübeme inandılar. E, ciddi anlamda çok iyi bir e, Karşılık aldım bununla ilgili. Saygı çerçevesinde de e, gerekeni gösterdiler tecrübeme ve geçmişime yönelik. E, o yüzden spor bizim hayatımızda her zaman vardı ama tabii ki başka bir ülkede gidip de bunu öğretmedik. Onun kırılma noktasını Rolando'yla sağlamış olduk.
Evet, daha kolay açtım.
Aynen.
Hakan Hocam da biraz mütevazi ama ben bu mütevazılık sınırını biraz aşmak istiyorum. Çünkü hakkıdır. Az önce Rolando kendisi bana şunu söyledi. O gelmeden önce salonumuz normal seviyedeydi. Ama bizim o Türk e, çalışkanlığımız diyeyim, hevesimiz, burada kendimizi kanıtlamak istiyoruz tabii ki. Daha e, kendi stilimizi oturtmak istiyoruz. Hakan Yıldız buraya geldikten sonra biz uçtuk diyor. Fly'a geçtik diyor açıkçası.
Ama bu bir takım işi.
Takım işi.
Tabii bu bir takım işi.
Teamwork.
Oy.
Would you like to say anything to for Conquer and Turkish people or any people?
Yes. Yes. Okay, number one, Conquer. If you're in Turkey, especially if you're in Ankara, if you're anywhere in Turkey, I'll tell you, Conquer, the number one gym that you train at when you're in Turkey. Period, okay?
Friends Club.
Period, period. Okay, but also, uh, I just wanna go over a couple of things of actually what it means to be American, okay? Number one, we are a country of immigrants. So no matter if you're Turkish, Mexican, it doesn't matter. This is a country of immigrants where we all come here together and we all enjoy our life, okay? So that, that that's what it means to be American. So I'm really happy that Hakan has come here. No matter what, no matter where Hakan lives, he would be successful, okay? But he is here now. He's here with me. We are a team. And in, in this great country, you can achieve anything, okay? That's all I have. Thank you.
Thank you. Thank you so much.
Thank you.
Was great.
Was great.
Cool.
Thank you.